Merhaba arkadaşlar. Bugün size ilke ve inkılaplarla ilgili kısa bilgi vermeye çalışacağım. İlkokuldan beri ezbere bildiğimiz arkadaşlar altı temel ilkemiz var. Bunlar isimlerini söylemiyorum. Burada ise bütünleyici ilkelerimiz var. Bazen seçeneklere çıkabiliyor. Dikkat etmekte fayda var. İşte milli egemenliktir, milli bağımsızlıktır, yurtta barış, dünyada barıştır, akılcılıktır, bilimselliktir gibi. Cumhuriyetçilik arkadaşlar temel ilkedir ve anahtar kelimeleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. Yönetimle ilgili, siyasetle ilgili bir ifade varsa bu cumhuriyetçilikte ilgilidir diyebileceğiz. Yine ulus egemenliği, milli egemenlik, ulusal irade, milli irade, seçme ve seçilme, kadınlara verilen seçme hakkı, çok partili hayat gibi ifadeler varsa sorunun içerisinde, kökeninde bu cumhuriyetçilikle ilgilidir diyeceğiz. Bir iki örnek vermek istiyorum arkadaşlar. T B M M'nin açılması, saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması eşittir cumhuriyetçilikle ilgilidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci ilkemiz olan milliyetçilikle devam ediyoruz. Milliyetçiliğin diğer bir ifadesi ulusçuluktur. E, testlerde çıkabiliyor. Dikkat etmekte fayda var. Atatürk milliyetçiliği ayırıcı değildir, birleştiricidir. İnanç özgürlüğüne saygılıdır. E, kendisini Türk hisseden herkesi Türk olarak kabul eder diyoruz. Anahtar kelimelere bakıyoruz. Eğer soru içerisinde Türk, Türk milleti, Türk ulusu, milli dil, milli tarih, resmi dilin Türkçe olması, milli sınır, misak-ı milli, misak-ı iktisadi, ortak vatan, ortak dil, ortak kader anlayışı varsa, din birliği, ırk birliği kavramları yoksa bu Atatürk milliyetçiliğiyle örtüşen ifadelerdir diyeceğiz. Milliyetçilikle ilgili yapılan bazı inkılaplar, İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması, kapitülasyonların kaldırılması, Kabataş Kanunu'nun çıkarılması, Türk Tarih ve Türk Dil Kurumu'nun kurulması gibi ifadeler sorularda varsa bunlar direkt olarak milliyetçilikle ilgili. Yine arkadaşlar İstiklal Marşımızın kabulü de milliyetçilikle. Evet arkadaşlar, üçüncü ilkemiz olan halkçılıkta devam ediyoruz. Halkçılığın diğer bir ifadesi eşitliktir. Bu önemli. Buna dikkat edelim. Toplumu oluşturan bireyler arasındaki ayrıcalıkların kaldırılmasını amaçlar. Herkesin kanun önünde eşit olmasını amaçlayan bir ilkedir. Halkçılık, cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin doğal bir sonucudur. Bu önemli arkadaşlar. Anahtar kelimelere baktığımız takdirde ise eşitlik, dayanışma, sosyal devlet, yani devletin açları doyurması, çıplakları giydirmesi, halk için yapılan faaliyetler sosyal devleti gösterir. Ayrıcalıkların kaldırılması da bize halkçılığı verecektir. Halkçılıkla ilgili yapılan bazı inkılaplar var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Kılık ve Kıyafet Kanunu, Medeni Kanunun kabul edilmesi, Aşar vergisinin kaldırılması, kadınlara siyasi hakların tanınması, karma eğitime geçilmesi, soyadı kanunun kabul edilmesi, millet mekteplerinin açılması, ilköğretimin ücretsiz olması gibi uygulamalar halkçılığın bir gereğidir.
Arkadaşlar dördüncü ilkemiz laikliktir. Laiklik din ile devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Mustafa Kemal, Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz demiştir. Bu söz laiklikle ilgilidir. Anahtar kelimelere baktığımız takdirde ise en önemli kelime dindir. Din ile devlet işlerinin ayrılması, din ve vicdan özgürlüğü, akılcılık, bilimsellik, ilim, fen gibi kavramları bize laikliği verecektir. Laiklikle ilgili yapılan çalışmalara bakıyoruz. Saltanatın kaldırılması ilk aşaması, halifeliğin kaldırılması en önemli aşamasıdır. Şeriat mahkemelerinin kaldırılması, Şeyhülislamlık makamının kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, medreselerin kapatılması, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, Medeni Kanunun kabul edilmesi, kılık kıyafet yasası, bin dokuz yüz yirmi sekizde anayasadan devletin dini İslam'dır ibaresinin çıkarılması, bin dokuz yüz otuz yedi yılında ise laiklik ilkesinin anayasamıza girmesi, laiklikle ilgili atılan önemli adımlardır. Merhaba arkadaşlar. Beşinci ilkemiz olan devletçilik hakkında sizlere bilgi vereceğim. Devletçilik, devletin ekonomiye doğrudan doğruya müdahalesini öngören bir sistemdir. Devletçilik, halkçılığın zorunlu bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk milletinin ve Türk devletinin içinde bulunduğu durumdan dolayı zorunlu olarak ekonomide devletçilik ilkesi uygulanmıştır. Arkadaşlar anahtar kelimeler bizim için önemli. En önemli kelime ekonomidir. Bunu unutmayalım. Yatırımları devlet yapıyorsa, devletin ekonomiye doğrudan doğruya müdahalesi varsa bu devletçilikle ilgilidir diyeceğiz. Devletçilikle ilgili yapılan çalışmalara baktığımız takdirde ise Merkez Bankası'nın kurulması, Sümer Bank'ın ve Etibank'ın açılması, birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planının uygulanması, M T A'nın kurulması, devlet demiryollarının yapılması gibi faaliyetler devletçilikle ilgilidir. Arkadaşlar devletçilik ekonomiyle ilgilidir. Fakat ekonomiyle ilgili her şey devletçilik değil. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere altıncı ilkemiz olan inkılapçılık hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar inkılapçılık batılılaşma ve çağdaşlaşma yolunda daima ileriye, çağdaş uygarlığa yönelmektir. Atatürk inkılapçılık ilkesiyle diğer ilkelerin de canlı kalmasını ve devamını sağlamıştır. Anahtar kelimeler arkadaşlar mutlaka biliyoruz. Eğer bize verilen soruda, soru içerisinde çağdaşlaşma, değişim, değişme, yenilik, yenileşme, ilerleme, batılılaşma, modernleşme gibi ifadeler varsa bu inkılapçılıkla ilgilidir diyeceğiz. Arkadaşlar inkılapçılık diğer ilkeleri de kapsayan bir ilkemizdir diyebiliriz. Buraya kadar arkadaşlar beş ilke anlattık. Bu da altıncısı. Yani bu ilkelerle ilgili yapılan inkılap faaliyetleri aynı zamanda arkadaşlar inkılapçılıkta da ilgilidir. Ona göre bilgimiz olsun.